Elibol'dan meclise astronomik fatura ödeten C H P'li vekil Elif Türkmen'e şok suçlama. Türkiye Ali Fuat Elibol'u iki bin beş seçimleri öncesinde Elif Doğan Türkmen'i ayağından vurmasıyla tanıdı. Amacım yaralamak değil, başın, basının dikkatini çekmekti diyen ve ilk duruşmada serbest bırakılan Elibol yaşadıklarını anlattı. Elif Türkmen iki bin on bir on iki yılları arasında avukatımdı. altı yüz doksan bin liralık alacağım için icra takibi yaptı. Parayı tahsil etti ama bana hiçbir ödeme yapmadı. İsteyince mafyavari tavırlar içine girdi. Adana Adliyesi'nde büyük bir gücü vardı. Adana'da o kadar çok böyle olay var ki inanamazsınız. Seçim bürosunun bırakın kirasını, su parasını bile ödemedi. Başkan olduğu İş Kadınları Derneği'nde de korkunç işlere imza attı diyor haberde. Bir başka haber, İstanbul'a güzel bir armağan. Başbakan Yıldırım Küçük Çamlıca Televizyon Radyo Kulesi'nin inşaatını inceledi. Kulenin Ramazan Bayramı öncesi açılacağını müjdeleyen Yıldırım şunları söyledi. iki yüz yirmi metrelik beton kulenin yüz elli üç metresi tamamlandı. Yüksekliği çelik antenle toplam üç yüz altmış beş metre olacak. Seyir terasından İstanbul'un her yanı izlenebilecek. Bittiğinde İstanbullulara güzel bir armağan vermiş olacağız diyor haberde. ByLock kullanmak yargı için yeterli delil. FETÖ davalarından çıkan ilk kararda ByLock'la ilgili örgüt üyeliği için yeterli delil tespiti yapıldı. ByLock'un mahkumiyet için delil sayılamayacağı yönündeki algı operasyonunu İzmir Erzurum ikinci Ağır Ceza Mahkemesi boşa çıkardı. Darbe davalarından ilkini sonuçlandıran mahkeme kararında ByLock örgütle organik bağ ispat eder ifadesi aktarılıyor haberde. Referandum seferberliği haberini aktaralım. Seferberliği haberini aktaralım. Anayasa değişikliği Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasını beklerken AK Parti referandum çalışmalarına hız verdi. İl ve ilçe başkanları ile belediye başkanları Ankara'ya çağrılarak bilgilendiriliyor. Kampanyada M H P seçmenine sıcak gelmeyecek söylemler de kullanılmayacak diyor Sabah gazetesi haberde. Sabah gazetesinden sonra Takvim gazetesiyle devam edeceğiz sevgili seyirciler. Takvim gazetesi yüz numara şov başlığıyla çıkıyor. Merkel Ankara'da teröre karşıyız dedi ama Almanya'daki P K K'lara polis, ajan hatta tuvalet gönderdi. Almanya Başbakanı Merkel ülkesini terör yuvası yaptı. Sonra da kalkıp Ankara'ya teröre karşı işbirliği vaadiyle kandırmaya çalıştı. Fakat kimseyi inandıramadı. Çünkü aynı gün yani iki Şubat iki bin on yedide Stuttgart'ta P K K'lı teröristler sokağa çıktı. Sayıları yirmiyi geçmeyen alçakları polis ve özel ajanlar sıkı korumaya aldı.
yüz polis, onlarca ekip aracı ve kortejdeki seyyar tuvaleti gören Almanlarsa isyan bayrağını açtı. Bu kadar da fazla, vergilerimizi böyle işlere mi harcıyorsunuz diyor haberde. Akşam gazetesiyle devam edeceğiz. Takvim gazetesinden sonra geleceğin ordusunu kuruyoruz, ne istifası başlığı aktarılıyor Akşam gazetesindeki manşette. Örgütün abisi FETÖ'cü Teğmen'e böyle seslenmiş. FETÖ operasyonuna yakalanan Üsteğmen M G ordudan ayrılmayı düşünüyordum. Benden sorumlu abi geleceğin ordusunu kuruyoruz diyerek beni vazgeçirdi. Çoğu ByLock kullanıcısı otuz kişiyle birlikte gözaltına alınan Teğmen şu itiraflarda bulundu. Benden sorumlu abi okuldan ayrılmamamız için sana bakan gözle mahcup, sana bakan gözlere mahcup olursun telkininde bulunuyordu. Sanki Fethullah Gülen bizi görüyormuş gibi davranıyordu. Uzun bir sohbetin ardından Hakkari'ye tayin olmamı, olmam konusunda abiyle anlaştık. FETÖ abileri özellikle muharip sınıflar olan tankçı, topçu ve piyade gibi birimleri seçmemiz konusunda telkinlerde bulundu. Şimdiki eşimi de bana örgütün abisi ayarladı diyor Akşam gazetesinin manşet haberi. Ve Star gazetesiyle devam edeceğiz. Ekonomik darbeye milli hamle manşetiyle çıkıyor Star gazetesi. Türkiye'ye kurulan tuzaklar yine boşa çıktı. Hükümet Ö T V ve K D V'de indirim hamlesi piyasalara doping yaptı. Vergi avantajları vitrinlere yansırken mağazalarda ilk günden hareketlilik başladı. Güneydoğu'da iş adamlarına yirmi üç ildeki cazibe merkezlerinin sunduğu fırsatlar anlatılacak. İş adamları teşviklerle doğdukları bölgelere yatırıma davet edilecek. Doğu illerindeki çağrı merkezlerine binayı devlet verecek, fiber altyapı ve faizsiz kredi sağlanacak. Her eleman için iki bin beş yüz lira eğitim desteğiyle hedef dokuz bin yeni istihdam. Rusya, Irak, İran, İsrail ve Mısır'la yeni işbirlikleri için atağa kalkıldı. Yeni ticaret alanları oluşturmak ve hacmini ikiye üçe katlamak için temaslar hızlandı. Fitch ve Standard and Poor's'un not darbelerine karşı T L yükselişe geçti. T L dolar karşısında yüzde beş, avro karşısında yüzde dört ve sterlin karşısında yüzde beş değer kazandı. Vergisini zamanında ödeyen, geçmişe dönük yükümlülüklerini yerine getirenlere indirim gelecek. yüzde beşlik beklentide son kararı Bakanlar Kurulu verecek diyor Star Gazetesi manşetinde. Star Gazetesi'nden sonra Milliyet Gazetesi'yle devam edeceğiz. Milliyet Gazetesi, Milliyet Kale gibi yapılan merkezi çipli kimlik koruma altında manşetini aktarıyor. Çipli kimliklerin basıldığı bir uzay üssüne benzeyen merkez en üst düzey askeri standartlarla korunuyor.
seksen milyon vatandaşın kimliklerinin basıldığı Ankara Yeni Mahalle'deki binanın odaları birbirinden cam kapılarla ayrılmış. Her cam kapıdan herkes geçemiyor. Geçtiğimiz bir kapı filmlerdeki ışınlanma makinesi gibi. Uluslararası askeri Tempest NATO Zone iki standartlarına göre yapılan binadan dışarıya herhangi bir veri aktarımı mümkün değil. Uzaktan kablosuz veri çalınması da olanaksız. Binanın tüm camları özel bir filmle kaplanmış ve basımın yapıldığı odanın içinde kör nokta bırakmayacak kadar çok kamera bulunuyor. Tüm bina dış kaplaması manyetik veri yaymaya karşı izole edilmiş. Teknik tabiriyle bir Faraday kafesi oluşturulmuş. Sadece tanımlı kişilerin girebildiği bu alan içinde makine operatörleri ve kalite kontrol elemanları görev yapıyor diyor Milliyet Gazetesi de manşetinde. Milliyet Gazetesi'nden sonra Habertürk Gazetesi'yle devam edeceğiz. Habertürk Gazetesi bakıcıya on bir milyar ifadesiyle çıkıyor manşeti. Türkiye'de bakıcılık piyasası on bir milyar liraya ulaştı. İşsiz gençler ücretlerin üç bin liraya çıktığı bakıcılığa koşuyor. Her yıl yaklaşık bir milyon üç yüz bin bebeğin doğduğu nüfusun hızla yaşlandığı, bir milyon üç yüz bin bebeğin doğduğu nüfusun hızla yaşlandığı Türkiye'de çocuk ve yaşlı bakımı üç milyar dolarlık yani on bir milyar liralık büyüklüğe ulaştı. Sektörün temsilcilerinden Miraç Bal, özellikle turizmdeki kriz nedeniyle işsiz kalan ya da üniversite sonrası iş bulamayan ve dil bilen gençler bu alana kayıyor ifadesi aktarılıyor. İyi ve güvenilir bir Türk bakıcı bulmak için zaten kesenin ağzını açmak gerekiyordu. Ama kurdaki artış yabancı bakıcı ücretlerini de yükseltmiş durumda. Çocuğa dil eğitimi de verebilecek oyun ablaları saatliğine yirmi beş otuz lira talep ederken bakıcı ücretleri yüz liradan başlayıp üç bin liraya kadar çıkıyor diyor Habertürk gazetesi de. Son olarak Türkiye Gazetesi'yle devam edeceğiz. Hedef yüzde altmış üstü manşetiyle çıkıyor Türkiye Gazetesi. AK Parti sandık hazırlığına hız verdi. Hedef AK Parti ve M H P'nin toplam oy oranı olan yüzde altmışı da aşmak. Nisan ayındaki anayasa referandumu M Y K'da masaya yatırıldı. Milliyetçi seçmene ters gelecek söylemlerin kaç-, söylemlerden kaçınılacak. Kürt kökenli vatandaşlar memnun edilirken M H P tabanını sandıktan uzaklaştıracak üslup kullanılmayacak. Hayır bloğuna karşı da C H P H D P birliklerine vurgu yapılacak. Ekonomiye yönelik adımlar da planlanıyor. Bankaların kredi imkanlarını artıracak kararlar yolda. Ayrıca işsizlikle mücadele edilecek. AK Parti'nin yüzde elliden yana şüphesi yok. Beklenti de şimdilik yüzde elli beş ancak hedef AK Parti ve M H P'nin toplam yüzde altmış olan oy oranını aşabilmek diyor Türkiye Gazetesi manşet haberinde. Ve son olarak kar kaplanları hainlerin peşinde haberini aktaralım. Özel harekat polisleri Hakkari dağlarında dondurucu soğuğa rağmen teröristlere göz açtırmıyor.
Türkiye terörle mücadelede engel tanımıyor. Hakkari'nin dağları özel harekatçılarımıza emanet. Karla kaplı zirvelerde nöbet tutan polisler hain eylemler için yurda sızmaya çalışan P K K'ları önlüyor. Kahramanlar önce vatan diyor. Bu arada Ocak ayında yurt içi ve yurt dışındaki operasyonlarda doksan terörist etkisiz hale getirildi. yedi yüz kırk altı şüpheli de gözaltına alındı diyor Türkiye Gazetesi.
Referandumun günü için belirleyici olacak. Erdoğan ile Başbakan Yıldırım'ın görüşmesinde referandum tarihinin on altı Nisan olması eğiliminin oluştuğu belirtiliyor. on altı Nisan tarihinin de öne çıktığı yine ifade ediliyor. Tabii e, tekrardan bu vurguyu yapalım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hala bu paketi geri gönderme şansı var, e, yetkisi var değerli izleyicilerimiz. Evet, Hürriyet'in ardından geçiyoruz bir sonraki gazetemize, Habertürk'le devam ediyoruz. Evet, Yeşilay butonu şeklinde tütünle savaşta yeni strateji, Yeşilay'ın başlattığı mobil uygulamayla sigara içilen meka, mekan haritada anında belirlenip baskın yapılabiliyor. Eyvah eyvah, sigara içenler için çok güzel bir haber değil bu. Bakan Akdağ tütün yasağı ihlalinin arttığını belirtip yeni stratejiyi anlattı. Yasağın başladığı iki bin sekizden iki bin on ikiye kadar sigara içme oranını yüzde otuz birden yüzde yirmi altıya gerilettik. Yine yüzde otuz birin üzerine çıktı. Kazandığımız cepheyi kaybettik ama pes etmeyeceğiz. Sigaradan üç kez ceza alan mekanda kapatılacak şeklinde, evet, oldukça kararlı gözüküyor. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını aktarmıştık zaten. Burada yine görüyorsunuz. Ama Mersin Hastanesi ile ilgili bir iki bilgi verelim. Önemli çünkü. Günde on iki bin hastanın hizmet alacağı bin iki yüz doksan dört yatak kapasiteli Mersin Şehir Hastanesi'nde beş bin kişi istihdam edilecek. elli bir ameliyathanesi, iki yüz on yataklı yoğun bakım ünitesi, iki yüz otuz poliklinik odası, helikopter pisti var. Mersin halkına bir kez daha hayırlı olsun diyelim. Efendim, evet, tekrardan bakıyoruz genel görüntüsüne Habertürk'ün. Gel vatandaş gel şeklinde üst kısmında bakalım vatandaşı nereye davet ediyor Habertürk sürmanşetinden verilmiş.
E, hemen geliyor ekranımıza. Hemen bakıyoruz. Evet, az önce e, haberini izlemiş olduğumuz konu konuttan mobilyaya, beyaz eşyadan tekneye vergi indirimine yer veriliyor. Ekonomiye can suyu için K D V'ler indi, Ö T V'ler sıfırlandı şeklinde açıklaması yapılıyor. Dönebiliriz. Haberde izlemiştik. Çok kendimizi tekrar etmeyelim. Değerli izleyicilerimizi de e, sıkmayalım bu yüzden. Şüpheli plaka avcısı A V M'de sol kısımda e, görüyoruz. E, bakalım hemen geliyor ekranımıza. Şüpheli plaka avcısı A V M'de. Oranda başladığı terör saldırıları nedeniyle A V M'lerde şart koşulan plaka tanıma sistemi Ankara Oran'da devreye girdi. Emniyetin, emniyetin bildirdiği şüpheli plakalar A V M'de kara listeye kaydediliyor. Araç girdiğinde sistem kırmızı alarm veriyor. Ankara'da siyaset, diplomasi ve iş dünyasının yaşadığı oranda e, bir A V M'de sistem ilk şüphelisini de yakalamış. Yani sistemde başarılı bir şekilde işliyor. Hırsızlıktan aranan araç emniyete teslim ediliyor. Sistem yakında doğrudan polise bağlanacak şeklinde e, habere yer veriliyor. Aşağı doğru inelim sevgili Aytuğ Yıldız. C H P'den geç fatura şeklinde bilindiği gibi C H P'li e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Divan üyesi e, hanımefendinin, Elif Doğan Türkmen hanımefendinin e, fatura e, skandalı diyelim oldukça önemliydi. Habertürk'ün gündeme taşıdığı skandalda son perde, Başkanlık Divanı'nda bir nokta iki milyon T L'lik iletişim faturasıyla olay olan Elif Doğan Türkmen'in ardından harcamada iki ve üçüncü sıradaki katip üyeler de C H P'li çıktı. Kılıçdaroğlu Türkmen'e katip üyelikten istifası için talimat yolladı. E, Türkmen'in istifası istendi. Tabii bu noktada e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli mensuplarına, milletvekillerine şunu ifade etmek lazım. İşte efendim Elif Doğan Türkmen'in faturası bu da.